Herkese merhaba arkadaşlar. Ee, videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün e, bir tane oyun oynayacağız. Adı ikinci oyundayız. Yani ikinci bölümdeyiz. Arkadaşlar evimi tekrardan tanıtacağım. Tanıtacağım. Burada bir tane oturma odam var. Evet arkadaşlar, şimdi videomuza başlayabiliriz. <laughs> Ee, arkadaşlar biliyorsunuz ki benim evim pembeydi. Hatta burada çalışma masam falan vardı şöyle. Arkadaşlar bugün ne yapacağız mı diye soracaksınız. Bugün sizlerle buradaki para kazanma yollarını deneyeceğiz. Bu arada benim neden yedi tane kar tanem var. Kar taneleri çok oluyor. Hatta şurada bile kar tanesi olabilir yani şurada. Evet arkadaşlar var, gerçekten var. Ama orada kaldı. Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar birazcık ses geldi, kapıyı kapattım. Ay dondum. Köydeyiz bu arada arkadaşlar. Kar tanesi! Kar tanesi gel buraya kar tanesi. Aldım arkadaşlar yirmi iki. Demiyorum. Buraya bir girsem mi girmesem mi aslında kararsız kaldım. Arkadaşlar geldik de daha açılmadı burası, uzun bir süre açılıyor. Ay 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 ay. Ne? Yani buzdolabı koyulmaz ki. İnsanlar girmesin diye buzdolabı koyuyor insanlar. Arkadaşlar şimdi o zaman burası neresi? He, buraya gideceğiz arkadaşlar. Pizzada pizza piz, pizzacı daha iyi böyle para falan veriyor. Açılmıyor. <laughs> Evet, pizzacı nerede? Hop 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 hop. Ya şu masum surata bakın ya. Çok tatlıyım arkadaşlar. Ama pizzacıya girmeden önce bir üstümüzü değiştireceğiz. Evet. Şimdi bunu kapattım. Kapattım. Saçımı değiştireceğim ilk olarak.
El saldım ben. Yok böyle olmadı arkadaşlar. Çok kötü oldu. Hiç saç bulamıyorum. Bence bu şekilde çok tatlı oldum. Evet arkadaşlar oldu diye düşünüyorum. Tamam. Yani bence oldu. Bakayım. Evet çok tatlı olduk. Her zamanki gibi. Zaten tatlıyız yani. <laughs> Ama benim ilişimden tatlısı yoktur. Yani kedimden çünkü şu an öyle tatlı ki. Pıtır pıtır pıtır. Arkadaşlar okey dedim. Uuu para geldi. Ben burayı çok seviyorum. Geçin pizzalar. Ben de sizinle geleceğim. Ay kaldım ya. <laughs> O kadar uzun boylu olunca. Ama bunlar neden benden daha uzun ya? He ben mini mini bonbon. <laughs> Bassanıza ne duruyorsunuz? Bekleyin ben yapayım bari para gelsin o zaman. Bu arada bunları ben yapıyorum. Ama şu an ne para geliyor ne başka bir şey geliyor. Anlamadım gitti yani. Biri bunlara bassın. Galiba buraya basıyorduk. Aa. <laughs> Ay. Başlıyor. Başlıyor. Ay uykum geldi ya.
Boing boing. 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 Kimse mi? Kimse mi yapmıyor ya? Kimse mi? Neyse en azından bunlara basınca bir lira bir lira para geliyor. bir lira da iyidir. O yirmi yedi lira geldi. Kim basıyorsa artık çok hızlı basıyor. Sus olacak kız. Neyse arkadaşlar doksan dokuz lira para kazandık. Alkış. Ama ben böyle çok para kazandıracak bir iş e, arıyorum. Ay bu çok az. Evet oldu. Ay ben de yandım. Isıdan yanıyorum arkadaşlar. Tamam oldu. Açsanıza şu kapıyı. Ben neden yandım ya? Ben yanmak istemiyordum. Külle bil oldum. Külle. Ne hatırlamadım işte adını. Neyse. Şimdi bir dakika. Pizza göndersenize. Hop. Geliyor pizzalarımız. Arkadaşlar ben paketleme servisini yapacağım galiba. İyi oluyor çünkü bayağı bir para geliyor. Para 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 para. Para.
Para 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 para. Tabii ki bu şekilde olacak. Para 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 para. Pizza gelsin. Oo. Çabuk. Çabuk kutu gönderin çabuk. Bu benim yaptığım sulardan biri. Girsene içine. Pizzayı kim aldı? Ay yirmi altı lira geldi bana. Alın şu pizzaları. Pizza aldın. Koyamadım ki. Hı. Hepsini alabilirsiniz arkadaşlar. Bir dakika. Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadardı. Ben neden böyle oldum bir dakika. Şimdi öleceğiz arkadaşlar. Görüşürüz.